Sevgili arkadaşlar, insanın en büyük organı karaciğeridir. Karaciğerdeki zaman içindeki yağlanma, yani oradaki ayıklamanı, ayıklanamayan atıklar vücudun kalpten damarlara her yanına zarar vermektedir. İşte karaciğeri bir ayda temizleyen doğal kırmızı pancar. Evet, bu pancarı havuç gibi yiyebildiğimiz için turşusunu yaparak da yiyebiliriz. Hatta turşusunun suyunu her gün aç karına birer bardak içersek karaciğerimiz bir aylık bir sürede oldukça iyi bir duruma gelir. Fakat üretmiş olduğumuz kırmızı pancarın doğal şartlarda üretilmiş olması gerekir. Evet, bu Toroslar'da bin yüz elli metrede yetiştirilen doğal bir kırmızı pancar. Bir saatlik bir sürede turşusun kurduğunda turşunun tamamı kıpkırmızıya dönüşmekte. Zaten bilindiği gibi kırmızı ve koyu renkli sebzeler vücudumuz için en faydalı olanlar. Ama bu kırmızı pancar yeniden doğmuş gibi karaciğerimizi yenilemektedir. Bilindiği gibi karaciğerimiz kendini yenileyebilen bir organımızdır. Onun için bu kırmızı zepseyle karaciğerimizi ilk günkü gibi sağlam bir hale getirebiliriz. Videomu beğendinizse beni takip etmeye devam edin.